Minecraft Evi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Çüksüzü Kurtar'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Bugün yanımda gördüğünüz gibi bizim ekip var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Tamam, sakin, kim var hemen sayalım.
Hoş bulduk.
Gereksiz, oyun konsolu, Aziz Gaming, Ozan P V P ve Overlord var.
Abi bir kere ben bahsedebilir miyim?
Başlat Emrecan. Daha fazla Çüksüzü Kurtar gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Bizim takım Burak Gereksiz ve oyun konsolu, karşı takımı ezeceğiz.
Bu arada Instagram.
Evet. Evet.
<laughs>
Eminsiniz.
<laughs> Instagram'da yine.
Ezeceğiz. Ezeceğiz sizi. Vurun vurun vurun, kavga çıkartın. Tamam gençler.
Aha. Tamam.
Spam point abi, spam point, spam point.
Ben ben ne alayım? Ben ne alıyorum? Ben
Ne alıyorsun?
Kanka ikimiz birden buraya çalışalım.
aynen.
Herkes spawn point çıksın.
Aa, burası aydınlanmış. Çok
Ozan'ım sen şey yap, zümrüt topla.
Ben neye gidiyorum?
Ya bu zümrüte asıl iki kişi girmeniz lazım.
Serdar ma mavi şuna Serdar.
Ben lapise giriyorum.
Öyle mi diyorsun? Oğlum yok lan, bunu buna iki kişi gireceksin ya.
Ben böyle
Emrecan bak.
İyi, setler sizde o zaman.
Sen de gel, buna, buna üç kişi dalalım. Ne
Hakan biraz mikrofonunu kıs.
Yo yo, setler sizde.
Beyler tek tek konuş.
Hakan acil üç diye lazım, üç diye.
ya tamam, kısıyorum.
Hemen oyun başında üç diye.
Evet gençler, bunlar hemen. Emrecan sen niye oraya gidiyorsun? Lapis'e iki kişi git.
Kafanı salladın ya.
Emrecan ben bunlara seslen bir şey duymuyorum ki. Gençler tek tek konuşuyoruz. Daha fazla Çüksüzü kurtarmak istiyorsanız.
Bu arada
Tamam Emrecan güzel. Emrecan hızlı.
Hakan üç diye ver.
Like yapmayı unutmayın.
üç diye ne olur.
Tamamdır, bir dakika dur. Azıcık daha kasalım da. Vereceğim.
Gereksiz üç diye üç diye üç diye. Gereksiz.
İlk bir kazma yapalım hadi.
Oha yirmi dakika mı? yirmi dakika çok güzel, tamam.
Tabii ki de.
Yazarım derdimi kendime diyeceğim, yine gaza geldim.
Aziz sus sus ya.
Harbi lütfen ya.
Aziz senden yine gele
Şu şarkı var ya, yemin ediyorum efsane bir şey olacak ya.
Ozan'la bizim şarkımızda lütfen.
Aziz'den yine geleceğe gitmesini bekliyoruz abi.
E, Aziz geleceğe git.
Aa, gidiyorum. Gidiyorum.
Flash olup git.
Bur- buraları söyleyeceksen şimdi millet baştan öğrenmiş olacak yani. <laughs> Aa,
Vay, bizim takım çok iddialı konuşuyorlar şunlar.
Oğlum
Bir yenelim de şunlara bir iddialarını söndürelim.
Ağzını payı verelim. Ben bu sefer spy oynayacağım böyle gizli gizli.
abi of olamaz. Demin gittim geleceğe ve kötü bir şey gördüm.
zaman
Yeniliyor muydunuz?
Kaybettiklerini gör.
zaman şeyini bozmayın oğlum ya.
Oğlum Speed Force'da gitti Aziz şu an. Kaldın orada, sıkıştın.
Ta takıl.
Bir dakika Hakan espri yap.
<laughs> Bunlar
<laughs>
Allah.
çok fazla derecede. Ah, telefon kırıldı.
Güzel spoiler verdik az önce.
Evet.
Tamam.
Burak abi bir tane daha var mı ondan?
Yok.
Neyden?
Şundan.
Yokmuş diye.
Aha.
Aziz'cim şunu al. iki, üç. Ozan'ım.
Serdar setler sende yavrum ha.
bir, iki, üç. Al bunu. Kazma.
Emrecan atarım, Emrecan halleder ya.
Tamam yani hiç aralıksız yap demek istiyoruz sana.
Tamam bana diamond falan.
Aa çük çüksüzü kaçır ne?
Yok ben hiç durmadan kazıyorum.
Çüklüğü ne? Çüksüzü kaçır. Şu an oynuyor.
Kurtar yazıyor kardeş.
Ka- hayır çük hayır, çüklü kaçır yazıyormuş dışarıda.
Çüklüğü kurtar canım benim.
Kaçır yazıyor.
Çüklüğü kaçırma. Ne?
Dışarı çık bak.
Aa Burak abi sikat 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 sikat.
Dışarı baksana, ağacın orada.
Bizde farklı yazıyor, sizde farklı yazıyor demek. Ne bilmiyorum, karışmış da olabilir.
Hmm,
Şöyle.
Yazarım da.
Emrecan tamam. Hop.
<laughs>
<laughs> Aziz Gamik alttan baskın yedi.
Oğlum yeter artık, ben, ben de bıktım Aziz'in yaptıklarından.
Aziz gel hadi.
<laughs> Aziz gel hadi.
<laughs> Aziz'e F B I basıyor sürekli abi böyle.
geldim.
SWAT geliyor.
Aziz.
Kapı, kapıyı kırıyor her seferinde. Kapıyı kırıyor böyle. Çat.
Kapı.
Aziz baskın başarımı kazanmış gençler.
Abi olta gitmiyordu değil mi olta?
Yok.
Bu arada yerdeki obsidyenleri kırmak yasak.
Aynen bir kere yapmışsınız öyle bir şey. Bir daha yaparsanız kafanızı kırarım.
Biz, biz hiç öyle bir şey yapar mıyız?
Ya Hakan yapmayın ya.
Hakan siz yapmışsın.
He?
Vallahi bir şey denemiş.
Harbi yapmayın.
Ey seni seni.
Oo Emrecan bizim şey coştu lan. Emrecan hiç durma, Emrecan hiç durma, Emrecan hiç durma.
Aynen aynen aynen.
Taktiği bulduk.
Bence Zümrüt'e iki kişi girsek mi ya?
Aynen. Gel Aziz.
<laughs>
<coughs>
Lan ben buradayım.
İkiniz bir.
Tamam kanka sana gelecek ya biz zaten.
Heyecan.
Aa Ozan sen videoda mıydı?
Evet. Ben ben çok
Emrecan hızlı.
O, bak iki kişi güzel oluyor ya.
parça.
Üç kişiyiz de. Ben ona gideyim bari ya.
Üf var ya.
Oha.
Aynen aynen.
Emrecan hızlı hızlı hızlı. Hızlı yapınca
Envantere bakıyorum ne geldiğine dair.
Aziz setlerimiz sende.
Hareket etme abi, hareket etme, bir hareket etme.
Hadi ya hediye gelmiyor hiç.
bize bize deli gibi geliyor gençler.
Hadi abi, hadi abi.
Ha, iki
Aynen sesleri duyuyorum, patlama
E
tane yemek yap.
sesleri.
size size cinak şey yapmış torpil.
Aynen.
Daha ya.
Oho tabii ki de oğlum.
La e, o zaman maviyi sen seçtin ya.
<laughs> Aynen e, Ozan yani sen seçti.
La olsun konsoldan yapıyor. La konsol.
<laughs>
<laughs>
Lagonso.
Oğlum şunun ardında niye gülüyorum ya Ozan?
Ha?
Ozan.
Ha?
Çüklü alttan cevap attı Ozan sana.
Ne yapıyorsun?
Bu arada Türk'te diamond atmayın kazık.
<laughs> Çünkü geçen ay attılar buna bir diamond bir ekmek attı.
<laughs>
Ta altmış dört diamond'a altmış dört diamond'a beş tane ekmek verdi.
<laughs>
Ozan zümrütleri değerlendirsene kanka ya.
Lan bu çüksüzden de
Ne demek
Ben sen o sırada
cimri çıktı.
değerlendir lan?
yaparken ben de bunu şey yapayım.
Zümrüt'ü nasıl değerlendiririm oğlum? Bir kalk.
Kanka git şey yap, yay ok mok al hadi.
Ben şunları bir diamond'a dönüştüreyim.
<laughs> Çünkü cevap...
Abi kalk git.
Ozan, Emrecan sana cevap geldi.
Oğlum Çüklü nasıl konuşuyor ya?
Ozan.
Çüklü küçücük bir şey.
Ozan.
Konuşur oğlum.
Konuşmayı öğrenmiş.
Helal olsun lan. Çüklü helal olsun lan.
Ozan.
Emrecan cevap mı atıyorsun? <laughs> Senin ağzın.
<laughs>
<laughs> Emrecan çüklüyle konuşuyor.
Ozan.
Oğlum cevap vermiyor, alttan yazdım cevap.
Ya arkadaş. Video, bu video otuz bin
Ha kankim.
Oğlum
like gelirse Çüklü'nün kimliği belli olacak.
<coughs> zümrütle şey al.
Oo.
Ben yaparım oğlum kendime. Kaderim ben ne?
La tamam kendine yap diyorum Ozancım.
Aa. Tamam.
Aa gençler videoyu başlatmayı unutmuşum lan.
Yalan söyleme.
Çok komik bir şakaydı gerçekten. Ee, ben bunu
Ananı satayım.
<laughs> Oyundan çıktı.
E,
Kesin Aziz geleceğe gidip bunu bunu da gördü abi yani.
Ana o yüzden kötü bir şey oluyor dedi.
la.
Abi mi?
He.
Bak selam yollarım.
Buğra abi itemlarımı al.
Hayır hayır videodayım. Dur.
Buğra abi itemlarımı al.
At. Ha, Emrecan, Ozan sakın.
Bütün şaka mı? Şaka, şaka mı?
Şakaydı ya.
Oho.
<laughs>
Kork.
Oo Emrecan'ın level'ını da aldım.
Ya.
Hayır hayır Emrecan sen devam et, ben yapacağım onu. Sen bırak. Sen oraya devam et. Ee, Serdar al.
At benim üzerime.
Ama buraya devam etmemize gerek yok ki. Ne alacağız ki opsiyon?
Devam et. Et diyoruz sana. Et bir şey biliyoruz ki devam et. Ok alacaksın da kendine.
Al, al Ozan.
Kaderi var mı derdime?
Şöyle.
Helalsin.
Gençler karşı takım.
Çok güzel lan.
Abi.
E, spawn point alın ne olur ne olmaz diye.
Aa doğru. Aynen.
Biz de alalım spawn point buraya.
Almazsak. Ben nereye alayım? Kapının önüne alacağım tam.
Şöyle.
Tamam.
Ben de gideyim de bağlayayım.
Hızlı bir şekilde.
O I'm sorry diyor. Senin şeyin yok diyor. Permission'ın diyor.
Yetkin permission diyor.
Kapının diyor. Ha bir tane daha şey obsidian.
E, Hakan versene Serdar'a.
Baş hop. Oyun konsolu.
Şöyle.
S nereden çıktı lan? S. Ha, Serdar.
Serdar.
Serdar'ın sesi ya. Oyun konsolunu almışlar.
Vay be.
Vallahi mı lan?
Emrecan.
He, çok içim dürkülmüştü.
Emrecan.
Üzüldün mü lan?
He.
Oğlum oyun konsolu da güzel olmazdı ki.
Olur lan niye?
Xbox gibi.
<laughs>
Xbox, o zaman Xbox PlayStation yazayım direkt.
Olmadı.
T P PlayStation Gaming.
<laughs>
<laughs>
Ben de çünkü dört dakika kaldı.
on beş tane.
Aynen.
İyi fark etmez ya. Ben devam eden abim oğlum.
Emrecan şey e, git ağaç kır, ağaç kır, boş durma.
Al Emrecan şunları da al. Al Emrecan şunları da al. altmış dört tane diamond var burada.
Bal yiyin bal.
Kanka bana zümrüt lazım yay için.
Al zümrüt işte zümrüt, pardon yanlış söyledim. Gel gel.
Sen yap tabii, senin yayın var, kendine okuyorum.
Okuyor mu?
Nasıl? Ha bak yapayım böyle.
Oğlum bir başım dönmüş.
Ben blok kasıyorum.
Öleceğim zannettim lan.
Başım mı döndü?
He.
Sen zaten ölüsün.
Bal, bal yap.
Kanka ka Ozan kaç kere öldün kanka, öleceksin zannettin?
He?
<laughs>
Günde beş öğün ölüyorsun herhalde.
<laughs> Güzeldi yalnız ya.
Komik.
<laughs>
<laughs>
Günde beş öğün ne lan? <laughs>
<laughs>
Yemek mi yiyor?
Salak sana.
Ozan böyle düzenli olarak diğer
He?
Tamam.
neyse.
Gençler tamam.
Bunun videoda sonrası da var.
Arkadaşlar görüyorsunuz beni tehdit ediyor.
Ben değil Burak abi. Oo.
Yo.
Evet.
Evet.
Yo.
Yok.
Hayırdır lan, hayırdır. Ozan, Ozan,
Oha.
Oha.
Ozan, hayır, Ozan hayırdır.
Arkadaşlar Emrecan'ın kanalını biliyorsunuz.
Evet, videonun
<laughs>
Instagram.
başlığı belli oldu. Videoda kavga çıktı.
Ya mal mısın ya? Ozan malı, Ozan Berke kanalının sahibi.
Bu iyiydi yalnız.
Bu da bu da her şey bu iyiydi yani. <laughs>
<laughs>
Ozan Berke'nin kanalına gidin bir öpücük atın gençler.
Abi yazıklar lan.
Arkadaşlar.
Hadi Ozan hadi.
Güzeldi.
Bu da iyiydi yalnız ha.
<laughs>
<laughs>
Vardı ya huvarcık adam. <laughs>
Evet evet.
Kalırken ben sili ya.
Gençler.
Hı. Ne?
Emrecan kasıyor musun blok? Blok yok bizde.
Evet. beş blok oldu. beş tek.
Yap yap.
Oha.
Tek <laughs> Geç.
Oha.
Çok yaşa.
Yavaş.
Abi düşünsene Tinker Construct mod.
<laughs> Ne oldu?
Tam mikrofonu susturmaya giderken elim kaydı hapşırırken.
<laughs> O neydi?
<laughs> Ozan, Ozan şey.
Ulan. Tamam tamam.
<laughs>
Tamam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Serverda kısa bir problem oldu. Şimdi şey e, Emrecan yolu sen yap. Hazırda dur. Hazırda dur Emrecan.
Blok verin bana çabuk. Emrecan blok versene biraz.
Al.
Ah.
At bana. Ha tamam vereyim.
<laughs>
Ne oldu lan?
Abi yol yapmaya başlamayın ha.
Ya başlıyoruz lan.
Başla tamam.
Başladık şimdi.
<clears throat> Helal Ozan, çok iyi blok koyuyorsun Ozan.
Koş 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 koş.
Mükemmelsin Ozan. Süpersin.
Şöyle.
Hadi.
Gel abi gelin.
Arkandayım.
Geliyoruz.
Koş.
Bayağı hızlı yaptım.
Helal.
Aa, tamam.
Hani bayağı hızlı şu an. Hadi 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 hadi. Şuradan şöyle ben atlamaya çalışıyorum.
Oo, okluyorlar bizi. Ama hiçbir şey.
Dolar lan harbiden.
<laughs> Çok komikler ya. Boş ok harcamak.
Abi çok iyi ya.
Tabii siz, inan, siz yanıyorsunuz ben tabii.
Bizde bolundan var gençler, o yönden sıkıntı.
Abi ben lapis almayı şey yaptım.
Tamam bende var, veririm sana.
Neyse at. Atla atla.
Aa, bende de yok.
Emrecan şu
Atla.
Aha
E, bu,
Ben,
lapis yok.
Atla.
bende var.
Hakan Hakan lapis Hakan lapis at hemen hemen.
Ok at. Ok atıyorum abi, ok atıyorum.
Al al al.
Yapın.
Attım.
Yap.
Al.
Ha, Serdar lapis at.
Tamam.
Yok bende de. Burak abi de.
Lan Allah belanı ver.
alın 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 alın.
At at. Adam geliyor. Atlıyorlar. Abi koruyun beni.
Oğlum.
Dur.
Geldi geldi az geldi.
Geber lan.
Bu lan Emrecan üstüne üstüne zırh.
Yapamadık ya.
Emrecan'ı öldür. Emrecan'ı öldür.
Üstüne zırh giymemiş Emrecan.
Ah! Lan ne oluyor? Ne olay?
Emrecan zırh giymemiş üstüne.
Ozan makroya az bas Ozan. Ozan da hiç basmadın Ozan.
Aa!
Hiç basmadan
Aa, git lan git. Git git git. Allah'ını seversen git. Aa! Ay ay. Lan git. Git. Ay.
Serdar yapıyor ya. Hakan yapıyor.
Ya bak.
ne yapıyor?
Ney lan, ben bir şey yapmıyorum.
Emrecan Hakan zırh bastı kaç.
Ha, o yüzden diyorum ya Hakan yapıyor diye. O zaman şu an sövmemek için kendimi zor tutuyorum.
Aa, sen konsol vursana şeye Ozan'a.
Ya canım acı. Canım acı.
Hakan tut Hakan. Hakan geldiler.
Kanka relax.
Ozan konuşsana, ne oldu? Küçük dilini mi yuttun?
Ah! Tamam relax. Öldür öldür öldür.
Aşağı düştüm.
Öldür. Hadi.
Lapisim yok. Koş lapis almaya git.
Ölmüyor.
Öldürün ne olur.
Vur abi geldim. Ozan attım.
Lapis alıp geliyorum. Koş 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 koş.
Ay.
Gerizekalı.
<laughs>
Adamlar orada mı arında? Biz, bizim kim o takım? Bizim takım mı?
Ozan Ozan.
Vur Aziz vur.
Aa!
Aa mal gibi aşağı düştüm. <laughs> Allah belanı.
Vur abi geldi Aziz.
Dur git git. Hayır. İstemiyorsun. Öldürün ne olur öldürün. Enç basacağım.
Tamam tamam ben.
Tüy
Hop o.
Ö tamam mı, temiz mi şu an? Temiz.
Can Aziz dua et, canım yoktu.
Az da az da az da.
Emrecan koş, Emrecan koş.
Az da az da az da.
Satayım.
Ya, yavaş saklan.
Ah.
Şöyle.
Abi. Üç kere öldüm üst üste ya.
Ha tamam.
Emreci baba.
Ozan söyle.
<laughs> Yap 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 yap. Aziz şimdi sen beni koruma zamanı geldi.
Tamamdır dostum.
Aziz geliyor, dikkat edin. Aziz geliyor. Aziz, Aziz.
Gelmiyor.
Gelemez.
Aziz geçirme Aziz. Aziz bunu geçirme Aziz. Aa, tamam.
Gelemez.
Ben şu an tamamım ya.
Ya gelemez gelmesine de bu adamlar geçilmiyor ki biz kendimize.
De kılıca eklem bacakların kıyameti geldi, sinir oldum.
Hakan senin için oyuna şey ekleyeceğim.
Dur
This is a sp-
Oha, oha ya.
Ozan'la donların ki.
Kanka dur korktum lan.
<laughs>
Lan oğlum.
Oğlum nasıl geçilmiyorlar karşıya, bu ne böyle?
Ya gelmeyin daha oğlum ya.
Ay.
Af öldüm ya.
Oh.
Hakan.
Ah düştüm.
Hakan yalnız güzel düştü ama ha.
Doğru düştü.
Aynen aynen.
Allah güzeldi.
Aa, o kimdi la?
<laughs> Hakan dengem bozuldu lan.
<laughs> Emrecan sen miydin?
Ya şu oyundan bu kadar öyle bir zevk alıyorum ki anlatamam ya.
Harbi.
Vallahi var ya, her gün videosunu çeksek yemin ediyorum var ya.
Yemin et.
Gençler bunun tak bir saniye bir saniye.
Ya yeter ya yeter ya.
Ozan bir durur musun? Ozan bir dur. Bir şey diyeceğim.
Abi.
Taklitlerimizden sakının kesinlikle. Millet artık özenip aynısından yapılıyor.
Taklitlerden.
Aynen aynen aynen.
Yani bunun aynısını görürseniz böyle iki adı ortada bir şey.
Yani yapanlar olabiliyor, hırsızlar. YouTube'da çok hırsız var da.
Sus.
Neyse şu an konuşmak istemiyorum valla. <laughs> Gaza geldim. <laughs>
Allah belanı versin.
Aziz! Aziz!
Volvi Volvi Volvi.
Burak ben sana demedim mi videodan önce ya?
Aa şimdi. Demin çok bağırmadım.
Seni küçük Burak. <laughs> Küçük Burak. Dur.
Ay Emrecan geliyor.
Hakan gitti.
Hayır! Ha!
Ah, hayır.
Ölmedim.
Hayır.
Bugün de ölmedim anne.
Allah.
Oha. <laughs> Oğlum çok güzel öldü.
Aziz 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 lapis ver Aziz.
Al al al.
Hakan halen de orada mısın?
Aa Aziz al al.
Verdim ben arka. Arkada. Ya öl
Hakan halen de
Abi geçin.
artık be.
Emrecan git kır. Git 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 git.
Ben kırdım, kırıyorum, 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 kırıyorum.
He kırıyor. Daha base'den yeni geldi.
La oğlum.
Hay ananı, ne oluyor lan?
Şu Aziz'i al, şu Aziz'i. Aziz çok pis vuruyor. Aa, iki kişi dolar lan, insanlık mı bu? <laughs>
Koş koş koş.
Lan lan şey düş gidiyor.
Bu Aziz.
Ya Allah zırtını vermeye Burak'a ya.
Gerizekalı aptal mal. <laughs>
Kim o gelen? Ya Allah.
Hayır, aküm düştü.
Za.
Kaskım düştü.
Neyin düştü?
Ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Kaskım düştü ya.
Ne?
Teşekkürler dostum.
Kaskımı aldı.
Ha, bir şey olmaz. Bende var dört tane diamond.
Versene abi, versene.
Ah ah ah.
Ay ay ne oluyor kız?
<laughs> Ya
<laughs>
Serdar Diamond at arkana. Serdar Diamond at.
ya Aziz'in Az...
Hayır.
<laughs> Gerize
Serdar.
Oha o ne biçim?
Al al şunu al.
O değil de Burak o blokta bir bloktan düşünce ne güldüm.
Ya Allah belanı.
<laughs> ya Ozan geldi. Ah gerizekalı o da düştü.
Ozan geçti, Ozan geçti karşıya.
O da düştü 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 düştü.
Ben düştüm.
Düştü mü? Heh.
Düştü.
Ben düştüm. Ama Ozan da düştü. Ozan da düştü.
Kim geldi? Biri geldi.
Bu salak ne yapıyor lan? Alt, alttan giremezsin öyle Ozan.
Ay ananı.
Hadi kapı.
Asta girer mi?
Serdar çık.
<laughs>
<laughs> Burak abi yardım et. Burak abi yardım et.
Hepiniz.
Abi şey kır ha tamam.
<laughs>
Allah. Kaç kaç.
Nasıl soktum?
Aziz bizim base'de.
Geldiler.
Aziz bizim best, Aziz bizim best, onu al.
Aziz bizim base'de.
Oğlum iki kişiye karşı savaşıyorum, kurtarın beni. <coughs> Ölüyordum.
Burak bas seni koruyorum. Burak bas bas. Ozan geldi Burak abi.
La Survival'da oynasam ipeksiz dokunuş gelmezdi.
Ebesini altı. Ah.
Biri gidiyor, biri gidiyor, biri gidiyor, biri gidiyor.
Tamam mı?
Biri gidiyor, biri gidiyor. Evet, beste misin?
Kim o?
Dur.
Ha, Ozan korktum lan.
Kaldır Emrecan.
<laughs> Ay Hakan.
Ay.
Aziz Bey'de, Aziz bizim base'de.
Öldür öldür. Geliyorum. Bizim bezleme.
Aziz.
Ölmüyor ya.
Öldü öldü.
Öldü mü?
Öldü de biri daha geldi. Neyse.
Ulan ya ağlatıyordum ha.
Abi burada.
Ya ben yemek al. Ya yemek alsana Serdar.
Ya. Ha!
Al.
Hayır. Hayır.
Çabuk koş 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 koş.
Abi savurma var adamda ya.
Buğra abi korusana bizi ya.
Abi bir kılıcıma basmam lazım artık.
Abi son dakika aldım şeyimi la.
Ananı.
Abi artık kılıcıma basmak istiyorum ya.
Ozan yeter artık Ozan.
Bas bas.
Basamıyorum işte.
Niye?
Basamıyoruz ki ben ben yaklaşamadım bile yakınına daha.
Abi zırhlar kırılıyor ya.
Kırılacak tabi onlar.
Abi yardıma gelin.
La oğlum.
Lan baskı yap Ozan.
Aziz, Aziz kaçtı.
Aa, dur o dur dur.
<laughs> Aziz kovalamayın tek.
Abi girdi girdi, birisi girdi galiba.
Aziz, Aziz girdi, Aziz girdi.
Aziz girdi.
Aa, aa.
Ozan.
Ay! Düştüm. Allah belanı.
Allah.
Aziz.
Volvort'u arkadan vurun.
Ozan bizim base'de. Ozan bizim base'de.
E, e, Hakan girdi, Hakan girdi, Hakan girdi.
Hayır, Hakan öldü de Ozan bizim.
Girdi! Gördüm. Bak düştü geri
Düştü salak.
Belanı.
zekalı.
Emrecan, Hakan, Hakan, Zümrüt at, Zümrüt.
Kim kaldı? Tamam.
Ozan bizim base'de, Ozan bizim base'de.
Hakan, Hakan.
Ne diyorsun lan gerizekalı?
Hakan nerede? Hakan.
Zümrüt at. Hakan.
Ha, gel, gel.
Ne zümrüt abi?
Emrecan geliyor, Emrecan geliyor.
He aa!
Aziz sen nasıl bir şey... Az konsol şey at, zümrüt at.
Ozan gel geldim. Al, al kanka altmış dört tane var.
Konsol.
altmış dört tane.
Yok zümrüt yok, zümrüt yok, bir dakika.
Tamam ben seni koruyorum Serdar, ben seni koruyorum.
Emrecan nerede?
Gençler bunlardan Ozan yok.
Oo yakma geldi, yakma geldi, yakma geldi.
Ya ok
<laughs>
Serdar bana şey at, lapis at, Serdar lapis at.
yaptın Ozan.
Lapis yok, lapis yok. Son, son harcadım.
Ozan ok yaptın mı?
Lan oğlum ok yok işte, ver şunu.
Buğra abi lapis at, Buğra
Beyler harcıyorum adamları. Çok çok
Al kanka al.
abi lapis at.
Attım al.
Buğra abi lapis at, arkandayım. Buğra abi lapis at, kılıca basmadım. Bizim base'de biri var abi bunlardan.
yakıyorum ben, gir.
Hayır geldiler lan.
<laughs> Gir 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 gir.
Aziz.
Girdi girdi.
Ozan, Ozan bizim beşte. Ozan bizim beşte.
Biri, biri gitti Aziz. Aziz biri gitti Aziz. Aziz Buğra abi gitti Aziz.
Ozan bizim beşte.
Aziz Buğra abi Aziz. Aziz diyor Aziz, aynen.
Bizim base'de mi?
Ozan, Ozan bizim.
Kırmasın, tut onu.
Diyor.
Ozan bizim beşte.
Kırdı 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 vallahi.
Ozan bizim base'de.
Ozan bizde, Ozan bizde.
Yok yok bırak bırak bırak.
Ozan bizde. Ozan bizde. Ozan bizde, öldür. <laughs> Salak.
<laughs> İşte bu.
Kıramadı. <laughs>
Ya Ozan ya.
İşte bu, işte bu, işte bu.
Eziksiniz oğlum siz, ezik ezik.
Evet Eziz.
Oğlum içeride biri var lan.
Ha, Emre
Yok yok.
<laughs>
base'de.
Ya bizdeki herkes öldü lan.
Ya abi ya bir de Allah razı olsun lapis atın ya.
Neredesin?
Bizim base'de.
Ha he Ozan.
Bu, bu. Hayır be. Ozan.
Biri var bizim base'de de neyse.
Ya Emrecan bizim base'de. Hakan.
Aha.
Emrecan lapis kasıyor oğlum.
Ozan ya.
Harbi diyorum bak.
Ya he Ozan he, ben şeydeyim bizim base'de.
Yeminle bizim base'de.
Gece kaldım bir başım. Bebe diamond yapıyorum bizim base'de diyor. Salak bu çocuk ya.
Nereye? Oha.
Oğlum
Bravo abi. Bravo hayır.
Oh. Demeçten gittim lan.
Güzeldi yalnız ha.
Bakınıyorum da kanka.
Ha burada.
Yok.
Konsol.
Sen orada mı?
Sen kimsin?
Abi Buğra abi lapis at, Buğra abi lapis at.
Sen kimsin oğlum?
Şu an bizim base'de.
Buğra abi lapis at.
Tamam gelip atacağım.
Ya artık be, sen nasıl biliyorsun? Aaaa! Sizi gidi.
Yani.
Zor zorunu aldım yemin ediyorum.
Hı hı, inanıyorum.
Bak Emrecan'ın şey sesleri geliyor. Toprak sesleri.
Ay.
<laughs> Ya sen ya.
Abi
<coughs>
Buğra abi ver emri.
ver.
Aa, geç. Darbe.
Ay, ay yeter.
yetmiş iki darbe.
<laughs> Geldi geldi.
Yeter artık.
Emrecan kır artık.
Emrecan hadi sendeyiz.
Kır.
Ben bey, ben bizim base'deyim.
Salak orada değil miydi?
Ya bizim base. Emrecan burada bizim base'de.
Burada
Yuh artık yuh, nasıl bir sektirmedir o.
Oha harbiden lan.
Bir koyuyorum baba.
<laughs>
<laughs> Şu an oyundaki en güzel kılıç bende.
Emrecan.
Şu an oyundaki en güzel kılıç bende.
Emrecan zümrüt vereyim mi?
Ver abi zümrüt.
Oğlum burada biri var lan. Oğlum ağacın orada biri var.
Zümrüt.
Aziz bize geldi. Aziz bize geldi. Konsol. Konsol Aziz bizde.
Önündeyim. Önündeyim abicim.
Nere?
Aziz kim ki?
Nere? Kim mi? Seni aşağı düşüren herif.
Ha kim? O kim? Aa ya havada vurur sana öyle, akıllı ol.
Oo, havada ne kadar güzel vurdunuz la.
Akıllı ol Aziz, akıllı ol.
<laughs>
<laughs> Havada gömerim sana.
Gökyüzü savaşları sen kanısın.
Skywars aslı bu işte kanka.
Ben Emrecan burada diyorum, siz hala mal mısınız?
Ya nasıl orada ya?
Siz hala
Ben burada diyorum size, burada burada.
Göster o zaman.
Mal mısınız oğlum, buradayım ya.
Ya oğlum burada diyorum, burada bak harbi yemin ediyorum burada.
La çocuk yemin ediyor.
Bence de orada, bir şey diyeyim mi?
Ya yemin ediyorum burada.
Abi harbiden ha.
Hayır.
Bak arıyor şu an manyak.
Ya toprak sesleri geliyor.
Ya.
Hayır be.
Kazması falan mı yok? Ne yapıyor?
Emrecan eğer oradaysan iki saatten beri kıramıyorsan senin beynine <laughs> şey yapayım Emrecan.
Kıramadı yarım saat.
Yemin ediyorum burada.
Abi sen bu iki saatten beri kıramıyorsan mal değil misin sen?
Yok kanka oğlum ne yapıyorsun?
Burak abi geldi.
Burada.
Burak, Burak.
Yeminle burada.
O zaman yemin ediyor la bir de.
Yemin ederim.
İkisi de geldi. İkisi de geldi.
Nerede lan? Oğlum niye kırıyorsunuz?
Base'deler. Base'deler.
Allah cezanızı vermiyor. Oraları kırdınız hep ya.
Yürü yürü, bir şey olmaz. Oğlum ezildik zaten.
Nasıl bir şey olmaz lan ya?
Bence bırakalım.
Girdi girdi girdi. Tam base'imizde şu an.
Aa!
Abi bir daha var ha.
Aa burada burada burada. Burada.
Hani?
Yemin ay kaçıyor kaçıyor.
<laughs>
Çık çık çık. Aa burada burada. O konsol da burada. Konsol da burada.
Serdar kır Serdar.
<laughs>
Adam buraya mekan yapmış lan.
<laughs> Oğlum bulamıyorum. İki saat.
Oğlum bulamıyorum lan ben de Emrecan.
İki saat bulamadım lan iki saat.
Aha burada ananı.
Oha ödüm koptu Aziz, Allah cezanı.
İki saat. Serdar.
Emrecan, Emrecan, Emrecan çaktırma bulamıyorum.
Geldiler geldi. Geldi geldi.
Emrecan bulamıyorum.
Serdar iki saat. İki saattir arıyorum ben de lan.
Ben de arıyorum bulamıyorum abi.
Ya abi siz nasıl gerizekalısınız?
Abi bulunmuyor bulunmuyor.
Bulunmuyor abi, bulamıyorum. <laughs> Çıldıracağım.
Ay,
Ben var ya.
Oğlum kırmadı.
Aziz de Aziz orada çıkma Aziz Aziz oradan çıkma.
Ben var ya yarım saat.
Abi Emrecan var ya en başından beri oradaydı.
Evet sabahtan beri arıyorum.
Diyorum işte.
Arıyorum.
Salak.
Yarım saattir arıyorum.
Bura nere lan? Ağaç mı bura?
Bak ben işkilendim, biri içeri girdi dedim Aziz dedi.
Yapma mısın lan Ozan sabahtan beri.
Aziz dedi yok dedi.
Ozan dedi sabahtan beri.
Ya Aziz dedi, ben dedim.
Ozan dedi, Ozan dedi.
Burada ben.
Abi gözünü seveyim. Buram geldi. Buram geldi. Buram geldi.
Aziz'e Hakan geliyor. Hakan düştü. Aziz bizim base'de. Aziz bizim base'de.
Aziz bizim besi koş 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 Burak abi.
At beni Ozan da Aziz'i gidip öldüreyim. Sağ ol.
Evet, atma atma ne olur atma.
<laughs> Attı.
Çok geç artık.
Konsol burada.
Serdar Hakan Serdar Serdar.
Konsol burada.
Gel bakayım gel.
Çabuk gel.
Sen sen nasıl bir gerizekalısın
Aa, lan bir vuruş. Bir vuruş vardı.
Hakan.
Aziz?
Sen var ya. Sen ne yaptın ya?
Aziz
Ya sen gerizekalı mısın Hakan?
Ben ne yaptım?
Bir
Ya sen
Aziz burada
vuruşum vardı.
Beyze.
Ne?
Sen de bunu yok ettin.
Beyze konsol burada.
Sinir oldum.
Tamam geldim.
Makro yazmaz, makro yazmaz, makro yazmaz.
Eee.
Makro yazmaz makroyu. Baksana adam havada sektiriyor.
Vur vur vur.
Yalan lan. Yok
Be.
Aziz Aziz bir yere saklandı gençler.
öyle bir şey.
Aziz bir yerde aynen bizim base'te Aziz.
Evet bizim base'de.
Fark
Aynen bizim base'de.
Ben spy yapmaya gidiyorum abi. Şimdi
Ben abi
Aa burada burada burada. Burada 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 bir yerde.
ses bas.
Serdar burada.
Ses kasıyorum dur.
Shift basıyor, ses kasıyorum dedin ya.
Hayır hayır blok sesi kas. İlla ki kıracak.
Öldüm oğlum öldüm.
Kanka Emrecan geldi.
Ölmedi.
Aa hayır attı. Aa düşmedi.
attım ikisini de.
Abi tamam.
Burada burada ses geliyor Aziz.
Aziz Aziz ne olur Aziz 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 gözünü seveyim.
Burada burada gençler.
Hadi Aziz ya.
Gençler kırın bakın, kırın bakın bloklara.
Aziz ne olur. Aziz ne olur Aziz.
Hadi Aziz artık al şunu.
Alamam oğlum.
Buldunuz mu?
Bulamıyorlar ki abi, bulunmuyor ki.
Ben buldum, ben buldum nerede olduğunu. Anladım ben.
Yalan yalan hep yalan bunlar.
Ses açıyorum ben dur. Sesleri fulledim ben sesleri.
Emrecan'a ne oldu la?
<laughs>
At şunu Ozan'la.
Serdar sakın çıkma buradan bir yerden.
Ya buradayım ben buradayım abi.
Abi kılıcıma basamadım sabahtan beri enç.
Biri geldi. Biri geldi.
Ozan geldi.
Geldim.
Ya sen bırak, sen bırak, ben bak ben Ozan'la ilgili. Abi git bak, Aziz kıracak şimdi.
Tamam tamam buradayım.
Aziz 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 Aziz.
Aziz hadi bu olmaz.
Aziz burada, buldum Aziz'i. Gel bakayım buraya.
Abi ya.
Abi.
Abi.
Öl lan öl. Öl lan artık.
Allah.
Oha.
Kırın kırın kırın.
Abi.
Attım ikisini de.
Aziz
Dur dur,
Tamam Burak
Aa,
çık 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 ve
öldü mü lan?
kıramadım ya.
Abi ya. Ama nasıl bulamadın lan?
Lan var ya koordinatları almak lazım. Ya nasıl bulayım ya? Zaten arayıp duruyorlar yer altında beni.
Burak abi.
Aziz var seni sesten buldum orada.
Burak abi ata, Burak, Burak abi ata ben yapıyorum.
Basa basa keskin kişi bastın ya.
Ne yapıyorsun?
Burak abi ata ben yapıyorum. Atak yapıyorum.
Bırak, bırak bana, bana bırak. Acımayacağım.
Geliyor.
Tamam tamam ikili gidelim. Ben, sen ben seni salayım oraya.
Öl artık.
Sen.
E o dı dı dı. Son vuruş.
Burak abi tamam.
Burak'a geliyor. Yeter bıktım
Ya Allah kahretsin.
Aziz sana bir vururum. Aziz sana bir vururum böyle.
sizden ya. Hepinizden bıktım ya. Hepinizden bıktım. Ah.
Abi Aziz şu an abi şey acılar içinde yani çocuk.
Abi geliyorlar.
Gelmez.
<coughs>
Sen kimsin oğlum?
Sen kimsin? Sen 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 sen.
Abi havada bir de ben
Havada bile vurmaya çalışan reisim ben.
Oo baba pro hepsini attı.
Ozan sus lan. <laughs> Baksana.
Aziz yürü.
Lan biri mi girdi?
Yok yok lan be.
Emrecan, Emrecan helal olsun Emrecan koş, Emrecan koş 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 koş.
Baba.
Kırıyorum, kırıyorum.
Emrecan içeride, Emrecan içeride, Emrecan içeride.
Bir tane obsidyen kaldı, bir tane obsidyen.
Yalan yalan yalan. Hepsini attım la. Eminim yüz. Burak abi savurma o kılıcını çıkar o. O kılıcını oradan çek. Anam anam. Geldi Aziz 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 gidiyor Burak abi.
Gitsin. Düşür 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 düşür.
Kırdım.
Lan ağzını kırarım ha, yeter artık ama.
Yürü, yürüyün lan. Burak abi gitti.
Oturup kırdım.
Allah!
Bravo.
Base'de mi Burak abi?
Burak abi gitti gerizekalı.
Lan dur dur doğdum.
Az gidiyor, az gidiyor, az gidiyor, gidiyor, az gidiyor.
Hani oğlum Burak abi?
Yeminle Burak abi burada. Allah çarpsın burada. Yeminle burada.
Hoş geldin kardeşim.
Git lan.
<laughs> Ne kaçıyorsun lan?
Tamam.
<laughs>
Aha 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 burada gördüm Burak abi. Burak abi burada.
Bak Emre.
Aa Emrecan da burada.
Emre.
Emrecan da burada.
<laughs> Emrecan kır. Kır Emrecan.
Emrecan da burada.
Neredesin Ozan?
Emrecan da burada. Abi ya sen geri zekalısın Hakan. Şu Hakan'ı bir daha bize vermeyin ya.
Ay Allah. Ya kes sesini ya, vuracağım ağzını yüzüne. Salak.
Ağzını kırarım lan, sen ne yapıyorsun bizim burada? Ya.
Aziz kaç.
Ozan ne yapıyorsun?
Yine öbür taraftan.
Ya obsidyenle kapattım, o kadar da saçtınız ya.
Ya,
Abi buldum. Buldum abi buldum. Buldum. Buldum vallahi.
ya, ya Allah ya ya bu nasıl bir şans ya? Ağlamak istiyorum ya. Abi bu nasıl? Aynı
Serdar bana, Serdar bana da diamond at
Abi gördüm.
gençler benim olay bir saniye niye ben size...
Serdar.
Hababam bir saniye bir sus.
Serdar diamond at.
Atıyorum dur.
Hababam sınıfı Mahmut Hoca'dan kaçıyordu ya, odasına çıkıyorlardı. <laughs> Aynısı oldu ya.
Konsol burada. Konsol burada. Konsol burada. Konsol burada.
Espri yaptım, gülün lan.
<laughs>
<laughs>
Lan konsol altta.
Biliyorum biliyorum gördüm ismini.
İndirin indirin.
Ananı satayım yanlış yer.
Selamünaleyküm.
Oh!
Abi adam öldürüyor beni. Gelin şuraya. Alttan lan alt.
Ah! Ah!
Lan Emrecan, Ozan. Oğlum ne kadar malsın Emrecan ya. Ozan.
Buğra abi de burada. Buğra abi de. Buğra abi de hepsi
Hepimiz o.
Lan kalkma.
oğlum lan. <laughs>
Oğlum, ay.
Ozan olmasa var ya.
Za!
Adamsın.
Burak affetmez siz.
Ben
O değil de Ozan.
Lan bize gidiyor, bize gidiyor Ozan. Ozan bize gidiyor.
Tamam ben bakarım Ozan'a da, Ozan olmasa takımlarında kimse fark etmiyor infoyu.
bak.
Oğlum Hakan geri zekalı. Vallahi ya.
Abi Burak abi ben bir kere öldürdüm.
Bak oha bir kere.
Başından bak.
Vallahi iyiymiş o.
<laughs>
<laughs>
Ya abi.
Abi öldürmeseydik.
Bizde kimse yok. Bizde kimse yok. Blok yok. Blok koy. O...
Aziz var, Aziz kırıyor, bizde Aziz kırıyor. Öldür beni, öldür beni, öldür.
Öldürme.
Hayır öldürmemişsin.
G G.
Atlarım ben. Aa ölmedim.
<coughs>
Ölmedim.
Aziz bizden mi gençler?
Ya bizde galiba, bilmiyorum.
Sizdedir.
Aziz.
Ha.
<laughs>
Yok burada değil ya.
İyi, iyi bak, iyi bak.
Bakıyorum iyice. Dur ses kasayım biraz.
Ozan geldi, Ozan geldi, Ozan geldi.
Tamam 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 tamam.
Aziz'miş lan, Aziz bizde, Aziz daha yeni girdi.
Hakan da bizim base'de, Hakan da bizim, üçü de bizim base'de.
Ha, hayır hayır hayır.
Hadi hadi kırın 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 beyler kırın.
Gençler Aziz bizde, dikkat edin.
Aşağıda şu an biri var.
Buğra abi ortaya gel. Buğra abi ortaya gel.
Tamam.
Siz ortaya kazın, ben bunları şey, yap şey yapıyorum.
Emrecan. Tamam, güzel yapıyorsun Emrecan, aferin.
Ama üç mal da bulmaya çalışsın. Dur.
<laughs> Beyler kırın. Beyler yol yapıyorlar ama iptal edin onu. Abi şu an kaybettik.
Hadi. Devam et. Niye sustunuz lan?
Ben ses kısıyorum şu an.
Tamam.
Kasma lan.
<laughs> Valorant oldum.
Tamam G G beyler, kusura bakmayın.
Kusura bakmayın ne lan.
Yanına gidiyor birisi.
Burak Bey buyurun.
Devam et.
Buyurun.
Merdiven yap bana. Merdiven.
Ananı
<laughs> Gerizekalı. <laughs> Emrecan mal gibi düştü. <laughs> Gençler bırakayım mı hediyeye?
Bırak.
Bırak abi gitsin vallahi bırak.
Bırakma bırakma.
Bırakmıyorum. Bırakmıyorum. İntihar ediyorum. Hadi kırın bizim şeyi. Cidden.
Bırak abi vallahi bırak.
Hayır hayır hayır. Lütfen kırın.
Abi bırak ya, bırak hadi ya.
Hayır bırakmayacağım.
Aziz.
Gol.
Kırsınlar. Ver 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 diyor. Vereyim mi lan? İstiyor mu bu da? Bak bak çiçeği atacağım sana. İstiyor mu? Şş.
Aziz kaçma.
Ne yapayım?
Kır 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 helal.
<laughs> bunu bunu
Ya. <laughs>
Ya mübarek lütfen la.
bekledi. Sırf bunu bekledi. <laughs>
Adam değilsiniz ya. Siz çok
Bıraktırmaz direkt şey yapıyorlar ya.
Sırf, sırf, sırf kursağınızda kalsın bekledim gençler. Çok ciddi diyorum. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha çok Çüksüzü Kurtar istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın be.
Bye bye.